Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Şanlıurfa Siverek'ten sesleniyor. Şu anda yanımda Mustafa Bey var. Kendileri bu bölgede otomotiv sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar genel anlamıyla ama aslında asıl konumuz burada otomotivlerin modifiyesi. Biliyorsunuz ki modifiye araçlar için bir tutkudur, bir aşktır. Hep de bu gözle bakarlar. Mustafa Bey de bu bölgede bu işle uğraşıyor. Biz de kendilerini ziyaret ettik. Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz, çalışmalarımız neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş gelmişsiniz bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde hizmet ve faaliyetlerden bahsedeceğiz. Neler yapıyoruz bunları konuşacağız ama biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz ya da bu serüven nasıl başladı?
Ya 12 sene önce aslında biz buraya bu işi yapmaya karar verdik. Yani şehrimizin ihtiyaç duyduğunu düşündük. Ya bu şekilde böyle bir bu sektöre giriş yaptık. 12 yıldır da sürdürüyoruz. Hala da geliştirmeye çabalıyoruz.
Aslında bölgedeki eksikliği fark ettiniz öncesinde. Peki sizlerin böyle hani otomotivlerin modifiyesiyle alakalı var mıydı bir tutkunuz, seviyor muydunuz?
Tabii biz de sonuçta gençtik yani böyle merakımız da vardı. Onunla beraber başladık, giriştik. Devam.
Ticarete dökmüş oldunuz aslında ki hani Siverek bölgesinde de çok fazla yapılan bir işlem olmuyor. Buraya aslında bir nevi 12 yıl önce sizler bu sektörle birlikte giriş yaptınız. Şimdi genel anlamıyla hizmetlerimiz, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Aslında birçok hizmet kolu var otomotivle alakalı. Biz röportaj öncesinde biraz konuştuk. Öncesinde bu modifiyeden bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden. İşte arkada zaten incelediğimizde rengarenk kaplamalar vesaire görüyoruz. Genel anlamıyla modifiye anlamında araçlarımıza neler yapıyoruz burada?
Yani şöyle öncelikle hani sıfır gelen araçlarda özellikle hani dış katmanlar olsun, body kit sistemleri olsun veya off-road araçlar olsun, bunların dönüşüm setleriyle ilgileniyoruz daha doğrusu. Araç kaplama olsun, iç dizayn olsun, koltuk kılıfıdır, işte iç deri döşemelerine kadar bütün işlemlerimizi yapıyoruz. En önemlisi zaten cam filmi kesinlikle bizim burada en çok kullanılan üründür cam filmi ve araç kaplama. Bunlara hitaben daha çok çalışıyoruz. Ama ses sistemi bulunduğumuz bölgede eksik olduğu için daha çok o yönde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani halkımızın ihtiyacına binaen çalışmalarımıza devam ediyoruz açıkçası. Evet.
Aslında güzel özetlediğiniz iç, dış, aynı zamanda da ses sistemleri üzerine çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Bunun yanı sıra zaten incelediğimde işletmede otomotivle alakalı oto aksesuarlar da bulunduruyorsunuz.
Evet. Hani müşteri tercihine göre diyelim ki müşteri işte cam filmi için geldi. Aracın eksikliğine göre ne bileyim işte bir anten olsun, bir park ampulü olsun, bir kaliper kapağı olsun veya jantla ilgili olsun, jant kapağı eksik olan araçlar var veya çelik jant olsun. Müşterinin talebine göre elimizde birçok ürün çeşidi bulundurmak zorundayız.
Burada aslında sizin sektörünüz biraz da tamamıyla kişiye özel Mustafa Bey. Çünkü hani her araca aynı kaplama ya da aynı işlem yapılmıyor. Sizler burada diyelim ki bir araçla alakalı bir araç kaplama geldi. Rengi kırmızı olsun ya da işte farklı bir sizden işlem istedi. Kişiye özel çalışıyorsunuz çoğunlukla, değil mi?
Evet, kişiye özel çalışıyoruz tabii ki. Yani misal getirdiği araba beyaz renktir veya bunu dönüştürmek istiyor, değiştirmek istiyor veya daha güzelleştirmek istiyor. Yani biz renk kataloğundan kataloğu seçtiriyoruz. Hangi rengi istiyorsa ona göre aracın dizaynını da içini de dışını da o şekilde dizayn ediyoruz.
Aslında sizlere şu anda en kıymetlileri olan araçlarını teslim ediyorlar. Herkes için çok önemlidir bu. Aslında güven gerektiren de bir sektördür bu. Sizler bu güveni nasıl sağlıyorsunuz müşterilerinize?
Yani şöyle, zaten 12 yıldır burada bu şekilde işimizi ilerletmemizin en büyük önemi de müşterimize o güveni verebilmektir. Bunu da şu şekilde karşılıyoruz. Yani müşteri arabasını bize getirdiği zaman zaten biz hani kendi aracımızmış gibi davranıyoruz. Yani ona göre muamele ediyoruz. En iyi ürünü orta sınıf bir bütçeye göre ayarlamaya çalışıyoruz. Yani müşteriyle beraber bu konuyu konuşup hallediyoruz zaten. Teslimatta gelince zaten müşteri değişimi kendi görüyor. Bu da bize çok büyük ölçüde güven kazandırıyor.
Burada aslında fiyat skalası da zannedersem, yani ürünlerin skalası da fiyata göre değişiyor. Yani her kesime ya da her bütçeye hitap edebilecek olan çalışmalar çıkartabiliyor musunuz?
Yani muhtemelen hemen hemen öyle oluyor yani. Tabii yüksek bütçeler de var, düşük bütçeler de var. Ya biz her kesime göre hitap etmeye çalışıyoruz çünkü. Hani araç kaplama olsun mesela, fiyat kategorilerimiz var. Onlara göre müşteriye sunuyoruz. Müşteri içinden seçiyor hangisini diyor. Misal buna göre biz de aracı ona göre dizayn ediyoruz. Misal diyeyim yani led farlar olsun, iç aydınlatma olsun. Müşterinin talebine göre biz ilerliyoruz. Yani kalite istiyorsa daha iyi kalite sunuyoruz. Ha, normal bütçe istiyorsa normal şekilde sunum yapıyoruz.
Aslında buraya kadar sizlerin işçiliğini konuştuk ama kullanmış olduğunuz ve işletmenizde seçmiş olduğunuz bu ürünlerin kalitesi de çok önemli. Siz bunları nerelerden temin ediyorsunuz genelde ya da temin ederken kaliteye dikkat ediyor musunuz?
Kesinlikle, çünkü kalitesiz ürün, gene araç kaplama üzerinden gidelim ki daha iyi anlaşılır. Kalitesiz ürün araçta leke olsun, yapışkan izi olsun bırakır. Biz ürünlerimizi genellikle zaten Almanya, Avrupa ülkeleri üzerinden Türkiye'ye gelen aracı firmalardan temin ediyoruz. Ve bunların da birçoğu İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun, Antalya'da olsun kendilerine ulaşım sağlıyoruz. Oradan temin ediyoruz. Burada müşterimize sunuyoruz.
Peki genel anlamıyla hangi bölgelere hitap ediyorsunuz?
Yani bulunduğumuz ilçe Siverek ilçesi olduğu için yani Diyarbakır olsun, Şanlıurfa olsun ve ilçeleri olsun, yani her kesime hitap etmeye çalışıyoruz aslında. Hani herkesi kendimize burada kalitemizi tattırmaya çalışıyoruz.
Aslında genel anlamıyla Urfa, tabii Diyarbakır, çevre illere de hizmet veriyorsunuz. İlerleyen dönemlerde tabii ki de bu yelpaze uzayabilir. Bunu zaman gösterecektir. Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını lütfen izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Tabii ki Instagram BKR Garaj diye, bir de Facebook BKR Garaj diye Sosyal medya hesaplarımız vardır. Muhakkak bekleriz.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Birazdan işletmemizi ekranlarınızın karşısına getireceğiz ve burayı çok daha detaylı göreceksiniz. Tabii detaylı inceleme için, yapılan araçlar için eminim ki Mustafa Beyler paylaşıyorlardır. Sizler de sosyal medya hesaplarını inceleyebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna devam edecek Şanlıurfa'da. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.